İyi bir iş sağlığı ve güvenliği sistemi öncelikle nasıl olmalı? Bir, ona göz atmak isterim. Dediğim gibi e, ortağımız Dekra'nın bu konuyla alakalı direkt olarak aslında belirlediği bir model var. Biz buna iş güvenliği mükemmeliyeti modeli diyoruz. Bu iş güvenliği mükemmeliyeti modeli şöyle oluşuyor. Öncelikle çalışanlar, süreçler, işte üretim, sevkiyat vesaire, restorasyon gibi bütün süreçler artı kullandığımız tesisat ve tesisatın, tesisler ve tesisatın oluşturduğu biz kümeye çalışma arayüzü diyoruz. Bu çalışma arayüzünü bir bilgisayar olarak aklınıza getirebilirsiniz. Şu anda biz bir bilgisayar kurgulayacağız. Bilgisayar için öncelikle neye ihtiyacımız var? Tabii ki donanıma. Öncelikle klavyemiz, mouse'umuz, monitörümüz olacak ki bir fiziksel, yani hard safety dediğimiz aslında donanımsal, elle tutulabilir e, ihtiyaçlarımızı karşılayalım. İşte bu sert, hard safety dediğimiz noktada biz bunları güvenliği etkinleştiren sistemler olarak adlandırıyoruz. Peki güvenliği etkinleştiren sistemlerde neler var? Bunlar da risk değerlendirmeleri, yani tehlikeleri algılama ve azaltma mekanizmaları. Yine risk değerlendirmelerinden sonra ortaya çıkan riskler, aksiyonlar ve ihtiyaçlar doğrultusunda insanların, çalışanların bilgi ve beceri seviyelerini geliştirmek için eğitim programlarının düzenlenmesi ve uygulanması. Yine insana bağlılıktan çıkartıp bunu bir sisteme dökmek için bazı politikalar ve standartlar ortaya koyma ve çalışanları maruz kaldığı risklerle daha daha azaltma, kurtarmak için yapılan maruziyeti azaltma çalışmalarını, yani aslında iş sağlığı ve güvenliği deyince aslında şu anda Türkiye'de aklımıza gelen tüm çalışmaları biz güvenliği etkinleştiren sistemler adı altında toplayabiliriz. Şimdi bir bilgisayarımız var dedik. Bilgisayarımızın donanım tarafı tamam. Elimizde güzel, yeni, son model, e, bilgileri daha taze, işinde istekli, iş güvenliği uzmanları, yöneticiler, işveren tarafından oluşturulmuş bir sistem var. Kurulmuş bir sistem var. Ama bir bilgisayar için, onu kullanmak için, onu istediğimiz şekilde yönlendirmek için sadece donanımlar yeterli mi? Tabii ki hayır. Bunun yanında da mutlaka yazılımlara ihtiyaçlarımız var. İşte yazılımlar da aslında soft, görünmeyen tarafa da biz kurumsal sürdürülebilirlik sistemleri adını veriyoruz. Yani iyi bir iş sağlığı ve güvenliği sistemi kurmak için, evet, güvenliği etkinleştiren sistemlerin yanında bir de sürdürülebilirlik sistemlerinin de iyi bir şekilde kurgulanması ve entegre edilmesi gerekiyor. Bunlar neleri kapsıyor? Bunlar iyi bir insan seçme ve geliştirme programı, İyi bir organizasyon yapısı, insanların birbirine geri bildirim verebildiği, insanların birbiriyle ekip çalışmasını kolayca yürütebildiği, e, iş sağlığı ve güvenliğini geliştirmek amacıyla birbiriyle rahatlıkla iletişime geçebildiği güzel bir organizasyon yapısının kurulması. Daha sonra bu yapıya istinaden insanların iş sağlığı ve güvenliğindeki performanslarının yönetilmesi. Yani onlar iş sağlığı ve güvenliğinde doğru yaptıkları, yanlış yaptıkları konuların ortaya konulması, bunların takip edilmesi ve en sonunda da ödüllendirme ve takdir. Ki gerçekten e, gittiğimiz işletmelerde de bu konuların aslında daha arka planda biraz daha insan kaynakları tarafından yürütülmesi gereken sistemler olarak görüyoruz ama iş sağlığı ve güvenliğiyle maalesef entegrasyonu tam olarak sağlanamıyor. Dolayısıyla iyi bir performans yönetimi ve insanların iyi yaptığı konular sonrası ödüllendirilmesi ve takdir edilmesi gerçekten iş sağlığı ve güvenliğini yukarı taşıyacak, çıtayı biraz daha yukarı koyacak, adım adım ilerletecek faktörlerin başında geliyor diyebiliriz. İşte tüm bunlar aslında neyi oluşturuyor? Bizim kurumsal kültürümüzü. Biz iş sağlığı ve güvenliği kültürü veya iş güvenliği kültürü demeyi tercih etmiyoruz. Çünkü aslında kurumların, toplumların bir kültürü vardır ve davranışlarına bu kültür yansır. Nasıl? İşte Türk milleti daha pratik zekaya sahip, daha sonuç odaklı çalışırken farklı bir millet aslında çok daha detaylı ve çok daha yavaş, çok daha bürokratik süreçlerle konuları ilerletebiliyor. Yine kurumlar için de geçerli bu. Kurumlardaki genel kültür, iş sağlığı ve güvenliği iklimine, finanstaki davranışlarına, hukuktaki davranışlarına tamamına aslında etki eden faktör olarak karşımıza çıkıyor. Peki kurumsal kültürü en hızlı etkileyebilecek, en hızlı değişimine yardımcı olabilecek kişiler kimler? İşte liderler. Liderler bu noktada aslında kilit bir rol oynuyor. Liderler dediğimiz tabii ki sadece işverenler değil. İşverenlerin yanında yöneticiler, ki yöneticiler dediğimizde sadece üst ve orta düzey yöneticiler değil. Bunların yanında ilk kademe amirleri, yani iş sağlığı ve güvenliğinde bir ekibi yönlendirebilecek, bir ekibe rehber olabilecek herkesi biz lider olarak adlandırıyoruz. Şimdi bu sistemi öncelikle bir kafamıza koyduk, yerleştirdik. İyi bir iş sağlığı ve güvenliği sistemi için liderlerin iyi şekilde iş sağlığı ve güvenliğini bilmesi, onların iş sağlığı ve güvenliği bakış açısına sahip olması gerekir. On, bu bakış açısı direkt olarak kurum kültürünü, o da direkt olarak İ S G iklimini etkiler ve güvenliği etkinleştiren sistemler ve sürdürülebilirlik sistemleriyle birlikte başarıya bizleri yöneltmiş olur.